Si bemol 18. perde alt telde. Do notamız diyez olacak 6. perde. İki bölümde anlatıyorum. Birinci bölüm.
La, si, la, sol, fa, la, si, la, sol, fa, la, si, la, sol, fa, mi. Sol, la, sol, fa, mi, sol, la, sol, fa, mi, sol, la, sol, fa, mi, re.
Birinci dolabımız Re, birlik nota şeklinde Re. Röpriz'i gördük. Başa alıyoruz.
La, si, la, sol, fa, la, si, la, sol, fa, la, si, la, sol, fa, mi. Sol, la, sol, fa, mi, sol, la, sol, fa, mi, sol, la, sol, fa, mi, re.
Şu an ikinci dolaptayım. Es, Re, Re, Mi. İlk iki satırı tekrar özetleyelim. Şimdi birinci dolabımız birlik nota Re şeklinde. Re. İkinci dolabımız Re, Es, Re, Re, Mi. İlk iki satırı birleştirelim.
La, si, la, sol, fa, la, si, la, sol, fa, la, si, la, sol, fa, mi. Sol, la, sol, fa, mi, sol, la, sol, fa, mi, sol, la, sol, fa, mi, re.
Röpriz'i gördük.
Si, la, sol, fa, la, si, la, sol, fa, la, si, la, sol, fa, mi. Sol, la, sol, fa, mi, sol, la, sol, fa, mi, sol, la, sol, fa, mi, re.
Es, Re, Re, Mi. Üçüncü satıra geçiyorum. 10. ölçü. Fa, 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 mi, re. Fa, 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 mi, re. Fa, fa, mi, re. Re, fa, mi, fa, sol, fa, mi. Es, do, do, re, mi, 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 re. Do, mi, mi, re. Do, do, mi, re, mi, fa, mi, re. Es, re, re, mi, fa, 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 mi, re. Fa, fa, mi, re. Re, fa, mi, fa, sol, fa, mi. Do, do, re, mi, mi, re, mi, re. Do, do, mi, mi, re. Do, do, mi, re, mi, fa, mi, re.
Şimdi buralarda fa, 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 mi, re, fa, fa, mi, re kısımlarında fa'ları akorlu alabiliriz. İki türlü alabiliriz. Basit hali. İkinci parmağımız fa'da. 11. perde fa, alt tel. Birinci parmağımız orta tel, 10. perde la. Beşinci parmağımız üst tel, 10. perde re. Fa, la, re. Fa derken 3 notayı birlikte çalıyoruz. Yani 7 tele de vuracağız. Fa, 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 mi, re. Fa, fa, mi, re. Diğer akoru yapabilirsiniz. Bunu da yapabilirsiniz. Fa, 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 mi, re. Fa, fa, mi, re. Burada ne yapıyorum? Dördüncü parmağım yine fa'da. Alt tel, 11. perde. Üçüncü parmağım orta tel la'da yine. Birinci parmağım re'de değil de do'da olacak. Re'nin en üstü do, 7. perde. 11. perde dördüncü parmağım fa. 10. perde üçüncü parmağım la. 7. perde üst tel, birinci parmağım do. Fa, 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 mi, re. Fa, fa, mi, re. Re, fa, mi, fa, sol, fa, mi. En baştan itibaren toparlayalım. Parçayı baştan itibaren alıp çalıyoruz. Son, 2, 3. La, si, la, sol, fa. La, si, la, sol, fa. La, si, la, sol, fa, mi. Sol, la, sol, fa, mi. Sol, la, sol, fa, mi. Sol, la, sol, fa, mi, re. Röprizi gördük. La, si, la, sol, fa.
La, si, la, sol, fa. La, si, la, sol, fa, mi.
Sol, la, sol, fa, mi. Sol, la, sol, fa, mi. Sol, la, sol, fa, mi, re. Es, re, re, mi, fa, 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 mi, re. Fa, fa, mi, re. Re, fa, mi, fa, sol, fa, mi. Es, do, do, re, mi, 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 re. Do, do, mi, mi, re. Do, do, mi, re, mi, fa, mi, re. Es, re, re, mi, fa, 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 mi, re. Fa, fa, mi, re. Re, fa, mi, fa, sol, fa, mi. Es, do, do, re, mi, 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 re. Do, mi, mi, re. Do, do, mi, re, mi, fa, mi, re. İsterseniz devam edebilirsiniz. La, si, la, sol, fa. Si, la, sol, fa. La, si, la, sol, fa, mi. Sol, la, sol, fa, mi. Sol, La, sol, fa, mi, do, la, sol, fa, mi, re. Röprizi gördük. La, si, la, sol, fa,
La, si, la, sol, fa, la, si, la, sol, fa, mi. Sol, la, sol, fa, mi, sol, la, sol, fa, mi, sol, la, sol, fa, mi, re.
Es, re, re, mi diyerek üçüncü satıra geçiş yapılabilir.
Fa, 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 mi, re.
Fa, fa, mi, re, re, fa, mi, fa, sol, fa, mi. Es, do, do, re, mi, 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 re, do, mi, mi, re, do, do, mi, re, mi, fa, mi, re. Es, re, re, mi, fa, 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 mi, re, fa, fa, mi, re, re, fa, mi, fa, sol, fa, mi. Do, do, re, mi, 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 re, do, mi, mi, re, do, do, mi, re, mi, fa, mi, re.